Hiç namaz kılmayan bir insan beş vakti birden üzerine boca etmeyeceksin. Günde bir vakit tavsiye edeceksin. İslam bile tedrici olarak inmiştir. Medine döneminde beş vakit namaz farz olundu. Mekke döneminde Muhammed Aleyhisselam ve sahabileri iki vakit kılardı. Sabah namazı, akşam namazı. Herhangi bir Müslümanı namaza başlatmak istediğimiz zaman ona diyeceğiz ki her gün bir vakti kendine öncü olarak belirle. Senin için hangisi daha kolay? Sabah, öğle, ikindi, akşam yatsı bir tanesini belirle. Onda istikrar göster, daimi bir şekilde her gün onu kıl. Allah sana ikinciyi ve üçüncüyü kıldıracaktır. Ben tasavvuf yoluna girmeden önce bir vakit namaz kılardım. Babamın zoruyla. Her gün sabah namazı. öyle ikindi, akşam ve yatsıyı kılmazdım. Tasavvufa girdikten sonra hemen peşi peşine beş vakit kılmaya başladım elhamdülillah. Ama o bir vakitteki istikrarım diğer vakitleri bana çok kolay kıldırdı. Bu işi tavsiye ettiğim insanlar bana hep şunu anlatıyorlar. Hocam bir vakitte başladım. Öğle, ikindi ya da akşam. En çok bunlardır. Sabah ve yatsı çok zor gelir. O bir vakitten sonra, iki hafta sonra bir sonraki vakitte kılmaya başladım. İki ay sonra üçüncü vakitte kılmaya başladım. Bunun sırrı nedir?